Kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım. Ee, ve asıl konuya gelelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kendimi tanıtacağım. Adım Muhammet. Soyadım Türk. Normalde Bursa'da yaşıyorum ama memleketim Balıkesir arkadaşlar. Ee, kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım. Ee, ilk videom olduğundan dolayı bu heyecan bana biraz bastırdı. Sizlerden çok çok özür dilerim. Ve sizlerden şunu yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Ee, yorumlara bu kendimi tanıtım videosundan, kendimi tanıttıktan sonra yani ne tür videolar gelsin, hangi videolar gelsin, bunları yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve e, yani siz e, mesela dediniz bir oyun, bir oyun videosu çek, ben de elimden geldiği kadar o oyunun videosunu çekerim arkadaşlar. E, ve asıl konuya gelelim. E, her iki yüz elli abone veya beş yüz abonede çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ama eğer e, bu rakamlara hızlıca ulaşırsak bin abone de yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.